Öyküler insan ruhunun aynasıdır. Birkaç sayfa içinde koca bir dünyanın kapılarını aralar. 14 Şubat Dünya Öykü Günü kapsamında Oran Okulları olarak ilkokul ve ortaokul öğrencileri arasında düzenlediğimiz yarışmamızın birincileri aramızda bugün. Kendileriyle röportaj yapacağız. Elif Seren merhaba. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben 8. sınıf öğrencisi Elif Zeren.
Öykü yarışmasına katılmaya nasıl karar verdin?
Aslında ilk başta katılmayı düşünmüyordum. Annem beni biraz gazladı. Hele 8. sınıf olduğum için öykü yarışmasına katılmanın biraz zaman kaybı olacağını düşünüyordum. Ama annem biraz ısrar ettiği için yine şansımı denedim ve kazandım açıkçası.
Harika. Annem motivasyon koçun oldu bu süreçte yani.
Evet.
Yarışmaya katıldıktan sonra kendinde bir değişim fark ettin mi?
Tam değişim sayılır mı bilmem ama daha çok düşünce dünyamı keşfettim. Nasıl düşündüğümü anladım. Kurgu yazarken olayları nasıl bağdaştırdığımı biraz keşfettim.
Son olarak öykü yazmak isteyen ama çekinen arkadaşlarına tavsiye edebileceğin şeyler var mı? Ne tavsiye edersin?
Aslında çekinmek ilk başta çok normal ama yazarak gelişeceğimiz için ilk olarak yazmaya başlamak gerekiyor. İlla birilerine göstermek zorunda değiliz. Tekrar tekrar yazmalıyız. İyi yazmak için de çok okumak gerekir. Yani çok okumayı ve kendine güvenmeyi öneririm.
Peki. Elif, seni bu başarın için tekrar tebrik ediyorum ve yazma yolculuğunun hayatın boyunca devam etmesini diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Özüm merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Özüm Doğan, 10 yaşındayım. 4A sınıfında okuyorum. Bu yılki öykü yarışmasında ilkokul kademesinde birinci oldum.
Harika. Seni tekrar tebrik ediyorum. Yazım sürecinde seni en zorlayan şey ne oldu?
Öykümü yazarken beni en çok zorlayan şey elle yazmak oldu. Beyaz kağıtta yamuk yazmamak için çok uğraştım ve bu benim için çok zor bir şey oldu.
Bu seneki konumuz bir hayalim vardı ve sen her kedinin bir evi olsun öyküsünü yazdın. Bize biraz yazdığın öyküden ve ilgi alanlarından bahseder misin?
Kediler, resim, müzik benim ilgi alanlarımdan. Hassas noktalarım da hayvanlar. Pandemi döneminde bir kedi sahiplenmiştik. İsmi Şapşik'ti. Öykümde de bahsettiğim gibi onu 7 ay sonra başka birine vermek zorunda kaldık. Ve bu benim için çok zor bir şey oldu. O yüzden öykümde de gerçek hayatta da sokaktaki tüm kedilerin ve tüm hayvanların bir evleri ve sıcacık bir evleri ve sevilebilecekleri bir aileleri olmasını istiyorum ve bunun için çok çalışacağım.
Bu duyarlı bilincin için seni tebrik ediyorum Özüm. Ve gurur duyuyorum seninle.
Özüm, son olarak yazmak isteyen ya da yarışmalara katılmayı düşünen arkadaşlarına neler önerirsin, neler tavsiye edersin?
Bence katılsınlar yani. Hem heyecanlı oluyor hem de kazanınca çok mutlu oluyorlar. Ama zaten bunu kaybetmek, kazanmak için yapmıyoruz. Bunu eğlenmek için yapıyoruz. Bence katılsınlar.
Harikasın. Özüm, seni tekrar gönülden tebrik ediyorum ve yazma yolculuğunun hayatın boyunca kılavuzun olmasını diliyorum.
Teşekkürler.
Başarıların devamını dilerim.